Ah ne zormuş bitsin demek, hala severken seni. Dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi. Bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz de. Bir kıvılcım yeterdi her zaman koşup geri dönmemize. Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında.
Oh ne güzel. Bütün müşteriler gidince biz böyle ailece dışarıya çıkmış gibi olduk değil mi?
Evet.
Harika bir kafen var Betüş. Çok samimi söylüyorum yani. Dışarıdayız ama aynı zamanda evde gibiyiz.
Evet, bu iki canavarın enerjisi var ya, işte burayı böyle yaptı.
Evet, haklarını yememek lazım. Evet, Barış çok çalışkan bir çocuk ama benim de oğlum ne kadar sabırlı ve azimli olduğunu bana gösterdi sonunda yani.
Kabul ettin yani baba.
Ettim ettim de yalnız hani kapı kapandı eşyalarını içeride unuttun ya. Onun dışında gayet iyi gidiyorsun. <laughs>
Bazen benim de burada çalışasım geliyor.
Benim de. Benim de.
Aa, durun bakalım, hepinize birden tamam diyemem. Bir kere küçükler önce okullarını bitirecekler. Sonra yaz tatillerinde dönüşümlü olarak burada çalışabilirsiniz. Ayrıca bu kafe hepimizin. İstediğiniz her zaman buraya gelebilirsiniz. Değil mi?
Aynen. Bak sen teyzene, siz de çocuklar annenize dua edin. Burası olmasaydı bu yaşta sizi ne gündüz ne de gece asla dışarı bırakmazdık.
Ya ne kadar güzel çalıyorlar değil mi yani? Ya onlara da bir aferin demek lazım.
Erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de,
Oğlum, aranız limoni mi gene ha?
Hayat baba. Bazen bazı yollardan geçip aslında neyi istediğimizi, neyin kaybedince değerli olduğunu öğreneceğiz.
Beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Korktuğumuz o gözlerin karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
Peçetelere bak bakalım Cem. Aferin Barış. Tamam, o iki masayı birleştirdik, çok iyi oldu, orası açıldı. Değil mi?
Evet, orası gayet.
Perihan, Perihan neredesin? Cevap ver bana. Duymuyor musun beni?
Duyuyorum Dudu. Fakat şu an sana cevap verecek durumda değilim.
Ne varmış durumunda? Taci'yi alıp bir yerlere mi kaçtın yoksa?
Taci mi? Ne alakası var? Ben Taci'yi dünden beri görmedim. Kızının kafesindeyim, yalnızım.
Demek gerçekten de Perihan'ın sihirli aynası görünmez olanın en azından nerede olduğunu gösterebiliyormuş.
Perihan teyze, burada mısın? Geldiğine niye haber vermedin?
O kadar meşgulsünüz ki işinizi bitirin diye bekliyorum. Anacığın deli deli bağırmasa seni tedirgin etmeyecektik. Hadi işine gücüne bak kızım. Çocukların dikkatini çekmeyelim.
Betüş'ü görüyorum, Cem'i görüyorum, Barış'ı görüyorum. Seni göremiyorum, yalancı. Çaktırmayayım da şatosunda olduğumu anlamasın.
Sen kime yalancı diyorsun terbiyesiz? Görünmezim de ondan göremiyorsun. Bekle de gör. Gör de kapa çeneni.
Ah Perihan teyze, hoş geldin.
Merhaba, merhaba çocuklar.
Aa, merhaba.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Teşekkürler.
Nasılsın Perihan teyzeciğim?
İyiyim canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben şu çiçekleri alayım. Bahçeye koyalım onları.
Rahatladın mı? Bak kocam burada değil işte.
Size nasıl güveneyim Perihan? Belki Taci de görünmez, oradaydı ama ben göremiyorum. Ha, ayrıca o da artık sihirler yapabilir değil mi?
Periler aşkına bir süre sus Dudu sus. Çocuklar iş yapıyor. Burada gözümüzün içine bakıyorlar. Ne soracaksan bekle, şuradaki işler rahatlasın, öyle sor.
Tamam, sana 5 dakika mühlet veriyorum. Sonra seni sorguya çekeceğim. Bu sihirli ayna hakikaten benimkinden kuvvetliymiş de... Acaba nerede bu Taci? Perihan görünür de o yanında görünmez halde mi acaba?
Betüş, bu anam var ya anam beni çıldırtacak. Takmış Taci'ye, kaybolmuş. Hesabını benden soruyor. Ben nereden bileyim canım? Hayır nasıl da zan altında bırakıyor insanı.
Perihan teyzeciğim sakin ol. Sen annemi bilmiyor musun? O babamı uçan kuştan bile kıskanır.
Ya tamam hayatım ama adamın eline sihir gücü vermişler. Gider gider. Ben nereden bileyim canım?
Bütün konuştuklarınızı duyuyorum. İnkar etmeye kalkma. 5 dakika süre vermiştim, süren dolmak üzere.
Ay ne olur aldırma Perihan teyze, aldırma.
Bak ben onların hesabını bunu nasıl soracağım göreceksin. Göreceksin bak.
Düşme üstüne, boş ver, bırak, aldırma.
Nasıl oldu dersiniz?
Ay ellerinize sağlık. Harika olmuş. Aferin çocuklar size. Çok güzel.
Ay Perihan teyze, biliyor musun? Bu yaz benim kafedeki en güzel yazım. Yani o kadar güzel çalışıyorlar ki daha aklımdan geçen bir şeyi hemen yapıyorlar. Hatta aklımdan geçmesi bile yapıyorlar. <laughs>
E tabii Betüş genç onlar. Bazı şeyleri senden benden daha iyi görüyorlar.
Öyle.
Anne ya şu masaları bitirelim, ondan sonra biraz mola istiyoruz biz.
Tamam hayatım, hakkınız. Annemi onlar mola verdiği zamana bırakalım.
Öyle yapacağım. Belli ki bu münakaşa uzayacak.
Yok, yok, yok. Yer yarıldı, içine düştü. Uçmayı mı öğrendi de uçtu, yok oldu. Perihan. Perihan yettin artık. Daha fazla beklemeyeceğim. Perihan!
Anne?
Yok bir şey canım, elimden kaydı.
Dudu kafayı mı üşüttün? Burada çoluk çocuk iş yapıyoruz. Ne bağırıyorsun avaz avaz?
5 dakika dedik, saatler geçti, saatler. Senin işin gücün sofra kurmak mı yoksa görünmezleri ortaya çıkarmak mı? Taci nerede, Taci? Aa, bana sorarsan Taci aslında senin yanında ama görünmez olduğu için benden saklıyorsun. Çıkar kocamı ortaya çabuk.
Anne, farkında mısın? Cem'le Barış'ın yanında bizi zor durumda bırakıyorsun. Tam işimizin gücümüzün ortasında bizi durduruyorsun. Şimdi ne oluyor diye soracaklar.
Oldu mu? Sizin işiniz halloldu. Şimdi benim işime bakalım.
Dudu. Dudu sen aklını mı kaçırdın Dudu? Şurada çocuklar iş yapıyor, biz yardım ediyoruz. Yok işte yok bak kocam burada yok, hiçbir yerde yok. Al yok.
Yerde yok, gökte yok, orada yok. Betüş'ün yanında değil, senin yanında değil. Şatonda bile değil. Elinin körünü...
Bir dakika Dudu Hanım. Senin şatonda da yok dediğine göre sen kocanı aramak için ta benim şatoma mı girdin?
Yok canım, neye şey yapayım benim... Ben kendi sihirli aynamdan bakmış olamaz mıyım?
Olamazsın çünkü ben aynamı mühürlerim. Betüş sihirli aynayı aç. Hemen, hemen, hemen kızım. Hemen.
Eyvah! Beni şimdi burada yakalayacak.
Kimse yok. Sen nereden geliyorsun öyle bakalım aynanın içinden?
Sana ne? Kocam nerede sen onu söyle.
Anne sen yoktan anlamıyor musun? Bak Perihan teyze ne diyor? Yok, yok, yok. Ya Perihan teyze babamın bekçisi mi?
Ah, nesiyse nesi. Ya da nesi olmak istiyorsa. Sen daha iyi bilirsin. Ah, ah, ah terbiyesiz. Ne yaptın bana böyle?
Kal öyle işte. Sen bana terbiyesiz diyemezsin. Sabaha kadar kal, öbür sabaha kadar da kal, aklın başına gelsin bakalım.
Ah, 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 ay. Çabuk çek o sihirini üzerimden.
Sen bana yalancı dedin. Çabuk o sözünü geri al. Sen bana kocana göz dikmiş kadın muamelesi yapamazsın. Al bütün o çirkin sözlerini geri. Hadi bakayım.
Almayacağım işte, almayacağım işte.
Almazsan seni bütün gün, bütün gece o kanepeye mıhlarım. Hiçbir yere kıpırdayamazsın.
Betüş, ne biçim evlatsın sen? Şu çılgın Perihan'a mani olsana.
Anne, Perihan teyze sana hiçbir şey yapmadı ki sen ona sataşıyorsun.
Babanın görünmez bir halde onun yanında olmadığı ne malum Betüş?
Ay anne, babam burada olsa kendini benden saklar mı? <laughs> Perihan teyze, bırak sakin ol gel. Gel aynadan babamı arayalım ha. Hadi.
En azından bir deneyelim.
Evet.
Yok.
Hiçbir yerde yok. Anne, babamı her yerde aradık ama hiçbir yerde yok.
Yok Dudu, hiçbir yerde yok. Bütün dünyayı aradık taradık yok. Aa, belki de hepimize görünmez olmak istedi bu adam.
Allah Allah! Bak sen! Hadi bana görünmez oldu. Size niye görünmez olsun ki? Belki de Perihan senin yanındadır, ha?
Dudu bak, sinirlerimi bozma. Arkada torununla arkadaşı donmuş vaziyette biz seninle uğraşıyoruz, insaf. Belki herkesten kaçmak, uzaklaşmak, kafa dinlemek istedi adamcağız, olamaz mı yani?
<laughs> Periliçe ona sihir yapma yetkisini verdikten sonra ona da zaten bir haller oldu. Nerede, kiminle ne yaptığı hiç belli değil. Ama ne tuhaftır ki ne zaman arasam hep senin yanında buluyorum. Ezelden beri. Perihancığım.
Ay yahu adam bana danışmaya geliyor. Şu sihir yapsam ceza alır mıyım? Bu sihir yapsam nasıl olur acaba diye sormaya geliyor.
Tabii tabii. Bir peri başı sensin. Sen daha iyi bilirsin. Bana soramaz mı sanki? Yani bir akıllı sen mi çıktın ha?
Onu kendine soracaksın hayatım. Demek ki adamın sana hiç itimadı yok.
Sen kim oluyorsun ki sana itimat ediyor ha? Ah! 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 Perihan!
Ya adam olana kadar öyle kal. Hadi bakalım. Hadi.
Ah! Ah!
Ben onu acımasızca köpeğe çeviren karısı değilim Dudu. Ben her ihtiyacı olduğunda yanına koşan dostuyum, arkadaşıyım, kardeşiyim, anladın mı?
Alt etmişsin sen. Kurtar beni Betüş.
Anne seni kurtarmaya gelmedim. Artık bunu daha fazla uzatma demeye geldim.
Bak Dudu, konuşmamız daha da çirkinleşsin istemiyorum. Bugün Taci nereye kayboldu inan haberim yok.
Ben de sana senin haberin yoksa kimsenin haberi yoktur diyorum.
Yahu benim bu kadar üstüme geleceğine Periliçe'ye sorsana.
Ay ay ay, senin yüksek zekanı sevsinler. Biz onu o kadarını akıl edemedik mi yani? Periliçe'ye soramam. Ben ona küsüm.
Ay anne sen aklını mı kaçırdın? Ya Periliçeyle küsülür mü?
Tabii küsülür. O Taci'yi neredeyse peri yaptı.
Bana bak Dudu. Küs kalacaksan abuk subuk sihirler yapıp da ceza alma bari. Efendi ol, uysal ol, o küs kalsan da seni affeder.
Ay akıl vermeyi kes. Taci nerede biliyor musun, bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
O zaman rahat bırak beni de gidip Taci'yi bulayım. Sihirli aynadan bile görünmediğine göre iyice sihir yapılmış. Artık ona bu sihiri kim öğrettiyse.
Bak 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 hala iğneliyor. Bana bak, çekmem sihirimi üzerinden kalırsın öyle mıhlanmış olarak.
Çek ellerimi üstünden gidip kocamı bulayım.
Tamam Perihan teyze. Of.
Ha.
Hadi şimdi hep birlikte gidiyoruz.
Ha. Nereye?
Gidiyoruz dedim. Perihan teyze sen de. Hadi.
Ah.
Yaşa Betüş, benim de aklımdan tam buraya gelmek geçiyordu.
Buranın nesi var ayol? Niye buraya geldin? <laughs>
Kızlar, hoş geldiniz. Bu ne telaş? Ne o? Savaştan çıkmış gibisiniz.
Ah çok doğru söyledin Ali. Evet canım, savaştan çıktık, savaştan.
Sen daha savaşı görmedin Perihan. Bu işin içinde senin parmağın olduğunu bulursam sen vay haline gör bakalım neler oluyor.
Betüş, neler olduğunu bana anlatır mısın?
Ay babam hala ortalarda yok. Hiçbir yerde yok.
Uyandığından beri kayıp, yok, uçtu, gitti, yok oldu.
Ay Dudu, periler aşkına. Periliçe adama sihirli güçler vermiş. İstediğini yapar. Peri kurallarını biliyor. Taceddin adam gibi adam. Senin yanında göre göre sihirlerini tecrübe sahibi oldu. Hangi sihir yaparsa ceza alır, hangi sihir yapmazsa almaz biliyor.
Ay sus! Şeytanın avukatı mısın sen? Aa, o hem fani hem erkek. Ya kendini sihirleyip yakışıklı bir delikanlı olduysa, ya kızlarla, kadınlarla fanfinfonsa? Bu teleskop dünyadaki her noktayı gösterebiliyor mu?
Gösteriyor ablacığım, ayar yapıyordu.
E ne ayar bekliyorsun hala? Git bak bakalım, Taci'yi bulabilecek miyiz? Bak!
Yahu beni delirtmeyin. Bizim göremediğimizi, görünmez olanı Ali o teleskoptan nasıl görsün? Ay görünmez olmuşsa görünmez olmuştur, görünmez olmuştur.
E ne yani, sineye mi çekeceğim şimdi? Aa görünmez oldu Taci, yok oldu. E ne yapalım canım? Kocam da yok oldu işte mi diyeyim? Hepiniz birlikte olun. Hadi birlikte hepiniz kocamı arayın ne olur bulun onu. Ay Betüş sen de Ali. Perihan madem senin bu işte bir suçun yok, İlk sen başla aramaya ne olur hadi Perihan.
Ay bağırma be kadın, bağırma, yeter. Of! Hayır ben de merak etmeye başladım. Bizler de merak ediyoruz. Nereye gitti bu adam Betüş hakikaten?
Bir dakika lütfen herkes biraz sakin olabilir mi? Şimdi önce ben kafeye bir kopyamı yollayacağım.
Betüş benimkini de yolla. En son ben de kafedeydim.
Tamam.
Şimdi de dağılıp her yerde babamı arayacağız.
Betüş'cüğüm, canım kızım arayalım da görünmez olan adamı nasıl arayacağız, nasıl bulacağız?
Evrenin her köşesinde babamın sesini takip edeceğiz.
Ha?
Peçetem bitti işte, ben peçete alayım biraz şurada.
Bu masada oldu. Evet, dışarının çiçekleri tamam mı çocuklar?
Dışarısı tamam, şimdi şuralara peçete koyacağım da peçete getir. Oh, sonunda her yer bitti.
Evet, çok güzel oldu.
Çok.
Diyorum ki Ramazan boyunca bu masaların düzenini böyle koruyalım.
Olur olur, gayet güzel olur.
Hı?
Evet, zaten öğlen kimse gelmiyor. Çoğu insan da oruçlu. Gerekli.
Ha, gençler de daha çok dışarıda oturmayı tercih ediyorlar zaten. Olmadı bir iki masa takviyesi yaparız artık.
Tabii.
Tabii.
Hah, geldiler.
Ah geldiler.
Ay nerede kaldınız? Neredeyse iftar oldu.
Perişan olduk. Öyle bir trafik vardı ki.
Ya.
Alayım.
Anne nereye koyalım bunları?
Neler var onların içinde?
Yaprak sarma, biber dolması, kabak dolması ve börek.
Oh, oh, oh.
Kızlarla beraber yaptık.
Ay ay ay.
Yani biz bile yardım ettik.
Aferin size.
Tuğçe var ya, bir hamarat çıktı, bir hamarat çıktı. Şaşırdım kaldım vallahi.
Biz düşündük de hani iftarda çok kalabalık oluyorsunuz ya. Biz de yardım edelim mi?
Tabii.
Tuğçe, sen de mi?
Evet. Yani burada olmamam mı gerekiyor? Ece mi gelecek?
Ece gelecek, evet. Ama eğer yardım etmek istiyorsan tabii ki kalabilirsin. Hem biz sanırım bugünden sonra sadece arkadaş kalacağız onunla.
Aa, hadi taşıyalım bunları.
Ver Cem oğlum, ver oğlum, ver
Hadi gel, ben sana da ver. Hadi gelin bakalım.
Sıcakmış bu.